Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kur'an-ı Kerim'in asrımıza hitap eden tefsiri Risale-i Nur Külliyatından. Şualar Mecmuası sayfa beş yüz yetmiş bir. on dördüncü şua Risale-i Nur talebelerinin müdafaatı, mahkemelere gönderilen müdafalar bunlar, mahkemelere verilen Hıfzı Bayram'ın müdafaasıdır. Afyon Ağır Ceza Mahkemesine. Dinî hissiyatı âlet ederek devletin emniyetini ihlâle teşebbüsten sanık İslâm âlimi Bedîüzzaman'ın millet ve memlekete çok faydalı hakaiki Kur'an'ı ve imaniye ders veren eserlerinden okumaklığımı din ve iman cihetinde çok istifade ederek ahlakı Kur'aniye'yi teslih tahsilime amil olan bu derslerden bazı tanıklara da talebi üzerine milli bir şiarımız olan dersi imaniye, iman dersi ve terbiye-i diniye ve ahlaki tahsillerine sebep olmak hayrına nailiyet arzusuyla vermekliğimi ve temin etmekliğimi ve bazı tanıkların dostane veya ilmi mahiyetindeki mektuplara adresime göndermelerini bahane ederek müla, mümaileyhe suç ortağı gösterilmektedir. Mümaileyhe yani üstada suç ortağı göstermektedir. Sebebi ithamı olan bu meselelere itiraz ederim ki: bir. Üzerinden mahkeme geçen, muhakeme geçen, beraat ettirilip müellifine iade edilen ve bütün İslâm ve memleket ulemasının takdir ve tasvibine mazhar olan Risale-i Nur'u, iddia makamının üzerinde durduğu şekilde bir fikri mefsedetle okumadığım, fesada verilen bir tarzda, fesat fikri tarzında okumadığım gibi, bir fikri mefsedetle okumadığım gibi, her risalesini de baştan başa Kur'an'ın bir mühim tefsiri olup, insanları ahlaken yükseltmeye, fazilet sahibi kılmaya, milletleri uçuruma yuvarlanmaktan kurtarmaya vesile olan İslami dersi ve dini terbiyeyi müessir bir surette ders verip, millet ve memlekete hatta beşeriyete manen en büyük yardım ve iyilikleri yapan bir eser olarak gördüğümden, din ve imanımı muhafaza ve taallüm maksadıyla, eğitim öğretim maksadıyla, talim maksadıyla okumayı ve bazı kimselere vermeyi veya temin edivermeyi bir suç zannetmiyorum. Çünkü hiçbir yerde nur talebelerinin vatan ve millete ve idareye zararlı bir hadiseye katıldıkları görülmemiş ve zabıtaca kaydedilmemiştir. Ve aynı zamanda okunup ve okutulmasına gizlilik var diye ileri sürülecek bir gizli cemiyet şüphesi uyanması ise çok yersizdir. Çünkü nur talebelerinin gerek ilmi ve gerekse siyasi gizli veya meydanda hiçbir cemiyet ile alakaları yoktur.
Hatta aynı isnadlarla birkaç sene evvel Bediüzzaman'la beraber çok kimseler Deniz Ağır Ceza Mahkemesine verilip muhakeme edildikleri ve çok inceden inceye tahkik ve tamik edildiği vakit bütün risaleler dahil olduğu halde hep beraber beraat etmişlerdir. Müellif ve eserleri beraat eden bir telifatı okumayı ve okutmayı devlet emniyetini ihlal ve rejime hıyanet gibi çok ağır bir cürme delil ve sebebi itham olarak göstermek ne derece icabı adalettir bilmiyorum. Vicdanınıza havale ediyorum. Hem Bayezid'den bilmediğim bir kimse tarafından ben mevkufken, tutukluyken gönderilen bir risalede sebebi ithamın arasındadır. Bu risaleyi görmedim. İçlerindeki, içindekilerden bir haberim, habersizim. Eğer Risale-i Nur'sa kabul ediyorum. Sizler sorun, ben sorun cevap vereyim. Yalnız iddianamede savcının methi, mehdilikten bahsettiğini öğrendim. Halbuki üstadım bu gibi isnatlardan müberradır. Böyle bir şey lisanından duymadığımız gibi eserlerinde de görmedik. Ve talebelerini her fırsatta şahsına hürmet ve tazimden ve makam vermekten men etmiş ve tazimkârane mektup yazanları da dahi tak, takbih etmiştir. Bizler kendisini hubbu cahtan müberra, insanların sevgisine yönelmekten hubbu cahtan müberra, zamanın en yüksek bir alim ve bir ilmi tahkik hocası olarak biliyoruz. Mevkuf Hıfzı Bayram. Emir Dağlı Mustafa'nın müdafaasıdır. Afyon Ağır Ceza Mahkemesi'ne. Makam iddianın Üstadın Bediüzzaman'ın mefhum suçuna beni iştirak etmesine karşı kısaca derim ki, İntisabımızdan, bağlılığımızdan zerre kadar pişman olmayarak, Üstadıma ve Risale-i Nur'a yaptığım hizmetim ancak bir derya kadar lütuf ve ihsana karşı bir damla ile mukabele gibidir. Nasıl ki gayet kıymetli elmas hazinelerine sahip olmak yolunda küçük cam parçaları tereddütsüz feda edilirse, ebedi hayatımı kurtarma vesile olan Risale-i Nur uğrunda hayatımı feda etmeye her an hazırım. Uhrevi, ahiret hayatı ve dünyevi hadsiz menfaatleri tahakkuk eden Risale-i Nur'dan fani ve ehemmiyetsiz hapislerin ve sıkıntıların hatırı için kısa ve dağdağlı hayatı dünyeviye zarar gelmemek için o menfaatli azimeyi, büyük menfaati terk etmek, Risale-i Nur'a ve Üstadıma karşı duygu, durgunluk göstermek, o mübarek üstada, o kutsi allame-i zamana, zaman alimine ve onun bir tek gayesi olan iman ve Kur'an'a büyük bir ihanet olduğunu biliyorum. Ve onun izin ve emrinden zerre kadar hilaf hareket etmek istemiyorum. Muhterem heyeti hakime. Zehirli mikroplarını güzel vatanımıza dağıtmak isteyen Bolşevizme karşı kuvvetli bir cephe alan büyük bir din alimine fakirliğimle talebe olmaktan neden çok görülüyor? Şüphesiz bu vaziyet ispat ediyor ki, nurlardaki zenginlik dünyevi zenginliğin pek fevkindedir.
benim gibi milyonları aşan Türk gençliğinin imanlarını kurtarıp vatana nafi faydalı birer uzuv olmaları için Üstadım ve Risale-i Nur'u daimi serbest bırakınız. Biz Türk gençliğinin Risale-i Nur'a ihtiyacımız kapalı zindanda kalmış bir kimsenin havaya zifiri karanlıkta bulunan bir adamın ziyaya ve çöldeki aç ve susuz kalmış bir insanın suya ve gıdaya ve denize boğulmak üzere bulunan herhangi bir kimsenin can kurtaran gemisine olan ihtiyacından binler derece daha ziyadedir. İşte yukarıda bir kısmını tadat ettiğim mezkur hakikatlerden dolayı fevkalade hüsnü zan ve güzel düşünce ve teveccühümüzü kazanan ve kopmaz bir bağla kendimizi ona bağladığımız Bediüzzaman'ı ve ona hüsnü niyet ile talebi olan çok bir işareleri böyle hapislerde çürütmek adaletin şerefiyle kabili telif olamaz. Afyon cezaevinde mevkuf Emirdağlı Mustafa Acet. Halil Çalışkan'ın müdafaasıdır. Afyon Ağır Ceza Mahkemesine. Muhterem heyeti hakime. Makam iddia tarafından bana tebliğ edilen iddianamede Üstadım Efendime hizmetimi büyük bir suç olarak gösteriyor. bin dokuz yüz kırk dört yılında teşrif ederek dört seneden beri kazamıza, kazamızda misafireten ikamet buyuran ve kendileri kırk seneden beri bütün dünya lezzetini ve istirahatını terk edip sırf iman ve İslamiyet'e ve hususan vatanımızda iman ve ahiret yolundan Müslümanların saadet ebediyelerini kurtarmaya çalışan ve bilhassa Müslüman ve Türk olan milletimiz arasında dinimize çok zarar veren maddi ve manevi zararları, zararı pek çok olan Bolşevikliğin muzır fikirlerinin millet arasına girmesi ve buna benzer vatan ve millete zararlı olan şeylere Risale-i Nur'un iman ve ahlaki olan dersleriyle set çeken ve bütün dünya alimleri tarafından tahsin ve takdire layık olan Risale-i Nur'a ve Üstadıma müftehiren övünerek <clears throat> Üstadıma müftehiren üç sene ara sıra hizmetim adalet huzurunda bir suç mu teşkil ediyor? Ve bu hususta yine suç olarak gösterilen hizmet için terziliğimi de terk ettiğimi yazıyor ki, böyle hak ve hakikatı ve Kur'an-ı Kerim'in hakiki bir tefsiri olan Risale-i Nur'a ve Üstadıma canımı dahi feda etsem büyük bir suç sayılıp vatan haini olarak mı tanınırım? Sizden soruyorum. Sayın Reis Bey, Risale-i Nur'un bir kısmı parçalarını, bir kısım parçalarını okudum ve yazdım. Cenab-ı Hakk'a hadsiz şükür olsun ki, öteden beri kalbimde yaşayan ilme karşı fevkalade bir iştiyakla bu risalelerden istifadeye başladım. Bunun, bunlarla pek yakından alakadar olduğum halde içinde ne aklı hükümet aleyhine, ne halkı hükümet aleyhine teşvik ne de emniyeti bozacak ve gizli bir cemiyet kurmaya dair hiçbir şey görmediğim gibi, üstadımdan da gerek Mehdiliğine ve mücedditliğine ve gerekse bu hareketlere dair hiçbir şey işitmedim. Risale-i Nur'un ve üstadımın ve biz talebelerinin yegane gaye ve hizmetimiz İslamiyet'e, hususan Türk milletine iman ve ahlak cihetinde kutsi bir hizmettir.
Elbette Risale-i Nur'a ve hadimlerine, hizmetçilerine bu hizmetleri için ilişmemek lazımdır. Bizim gaye maksadımız budur. Başka hiçbir şey değildir. Ve bu vazifemiz de rıza-i ilahi içindir. Zaten böyle bir kutsi vazifeyi dünya ve dünya menfaatine alet ederek yapmayız ve tenezzül etmeyiz. Böyle kalbinde iman ve ahiret meşgalesinden başka hiçbir dünyevi maksat ve gaye bulunmayan halis nur şakirtlerine iddia makamının hiçbir zaman hatırıma gelmeyen gizli cemiyet kurmak ithamlarına tahammül edemiyoruz. İşte muhterem heyeti hakime, sizin biz Risale-i Nur talebelerinin gaye maksatlarını ve mahiyetlerini anladığınıza ve iddia makamının bize isnat ettiği suçlara, suçlarla alakamızın olmadığına kanaat getirdiğinize inanıyoruz. Bu vesileyle yüksek mahkemenizden ve vicdanlarından kitaplarımızın serbest olarak iadesini ve kendimizin beraatini talep ederiz. Afyon Cezaevinde mektup emri vardı. Emirdağ'da Halil Çalışkan. Mustafa Gül'ün müdafaasıdır. Afyon Ağır Ceza Mahkemesine. Ben gizli bir cemiyete dahil değilim. Zaten Üstadım Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri de öyle bir cemiyet kurmamıştır. Bizlere her zaman Kur'an hakikatlerinden ders vermiş, siyasetle alakadar olmamızı şiddetle men etmiştir, yasaklamıştır. Yalnız Büyük Üstad Said Nursi Hazretleri'nin talebesiyim. Ona ve Risale-i Nur'a büyük, bütün ruhu canımla bağlıyım. Risale-i Nur ve Üstadım için bana verecek her türlü cezaya razıyım. Üstadım eserleriyle benim iman ve ahiret hayatımı kurtarmıştır. Onun gayesi bütün Müslümanlar ve vatandaşlarımızı imansızlıktan kurtarıp saadet-i ebediye nail etmektir, cennete nail, nail etmektir. Bizlerin siyasi bir maksatla alakamız olmadığı bütün mahkemelerde tebeyyün etmiştir, anlaşılmıştır. Hakikat böyle olduğu halde yine haksız ve yersiz olarak mahkemeye sürüklendik. Bundan anlıyoruz ki bizim tesanüdümüzü, dayanışmamızı kırmak istiyorlar. Bizim tesanüdümüz herhangi bir dünyevi ve siyasi gaye ile bir siyasi gaye ve işe matuf değildir. Yalnız ve yalnız Üstadımız Hazretlerine çok hem pek çok hürmetkarız. Risale-i Nur'u okuyanlar fevkalade bir imana ve İslamiyet'e ve ahlak ve kemalata, mükemmelliğe sahip oluyorlar. Üstadımıza çok fazla muhabbet etmemek elimizden gelmiyor. Öyle bir üstadı ve öyle Risale-i Nur şakirtlerine bütün mevcudatimle bağlıyım. Bu bağ idam edilsem dahi çökü, çözülmez ve kırılmaz. Ben ve bütün kardeşlerim masumuz Risale-i Nur'un serbest bırakılmasını bütün kuvvetimizle talep ediyoruz. Yüce Üstadımıza ve masum nurcu kardeşlerime kendimle beraber beraat vermesini talep ediyorum. Ispartalı Mustafa Gül. Küçük İbrahim'in müdafasıdır. Afyon Ağır Ceza Mahkemesi'ne. <clears throat> Sayın Hakimler, Bize isnat edilen suç hem yersizdir hem de dünyaya aittir, siyasidir. Halbuki siyaset yapacak insanlar olup olmadığımızı zaten ilk bakışta siz muhterem hakimler çoktan anlamışsınız. Esasen bu soğuk ve yabancı isnada eğer faraza yüzde yüz tahakkuk edeceğini yüzlerce salahiyetli kimseler temin etseler, benim de aklım şimdikinden yüz defa fazla olsa, Risale-i Nur'un ve onun çok muhterem müellifinin bende bıraktığı manevi intibah, intiba ile bütün mevcudatımla bu geçici ve tükenici siyasi lezzet ve maceradan kaçıp ahirete iman ve cehennemden kurtulmak yolunda sarf ederim. Gerek Risale-i Nur'un kıymetli müellifine hürmetimiz ve bağlılığımız ve gerekse Risale-i Nur okunması, Risale-i Nur'un okunması, yazılması ve nur talebeleri muhabere, konuşma, görüşme, muhabere ve münasebetimiz Denizli Ağır Ceza Mahkemesi'nin ve Yüksek Yargıtay'ın tasdikli, tasdiki ile doğrudan doğruya uhrevidir, ahirete aittir. Öyle ki Risale-i Nur'dan aldığımız fikirde bu nurlu varlıkları hiçbir surette, hiçbir surette dünya ve maddi kıymetlere değişmeyiz. Bu bizde bir iman halinde ölünceye kadar yaşayacaktır. Muhterem heyeti hakime. Madem ki böyle dehşetli bir isnad ile burada toplanmış bulunuyoruz. Öyleyse şu ehemmiyetli hakikati beyan etmek benim için memleket ve vicdan borcu olmuştur. Yalnız kendi muhitimde Risale-i Nur'un gösterdiği fevkalade ıslahatı ile bütün halkın gözü önünde şu on seneyi mütecaviz aşan, şu on seneyi aşan mütecaviz bir zamanda başta kendim olmak üzere birçok kimseler var ki evlerinin yollarını öğrenmişler. Süfli gidişatları aile saadetine dönmüş. Şimdi analar babaları sebep olanlara dua ediyorlar. Vilayetimiz dahil ve civarında bu kabilden daha birçoklarının hallerini dinleyiniz. Bahusus özellikle Deniz Hapishanesi'nde Risale-i Nur oraya girmesiyle mahpuslar üzerinde öyle bir hüsnü tesir yapmıştır ki, güzel tesir yapmıştır ki halen bu tesir dillerde gezmektedir. Keza bu Afyon hapishanesine dahil olduğum zaman kiminle konuşsam eski halleriyle şimdiki hallerini zikredip minnet ve şükranlar nur talebelerine dua ediyorlar. Bu hakikatler meydandadır. Ben insan olayım da bana ve hem cinsime bu derece ahlaki ve içtimai ve uhrevi ıslah edici ve bahusus kitabımız Kur'an'ın mühim bir tefsiri olan Risale-i Nur'a ve onun muhterem müellifine ve vatandaşlarına Müslümanca muhabbet ve teselli mektubu yazmak bir siyaset mevzu olacağına hayret ediyorum. İşte bu hayrete diyorum ki böyle suç olmaz. Olsa olsa Kur'an ve dolayısıyla Risale-i Nur'un gizli düşmanları adliye ve zabıtaya evham verip bizleri böyle hapislere doldurmaya sebep oluyorlar. Elbette yüksek hakimler bu hakikatleri görecekler ve ellerini vicdanlarına koyup ebedi ve ilahi çok müjdeleri bulunan adaletli kararlarını verecekler ve vatanın dört köşesinde alakayla bekleyen Müslüman Türk milletini kendilerine minnettar bırakacaklardır. Afyon cezaevinde mevkuf tutuklu İnebolu İbrahim Fakazlı.
Evet, Allah, Allah cümle üstadımızdan ve üstadın talebelerinden ve hazır Risale-i talebelerinden ve gelecekte yaşayacak olan Risale-i talebelerinden, müminlerden, ümmeti Muhammed'den ebediyen razı olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha. Beşinci şuada kaldık. Başka bir videoda devam ederiz inşallah.